E, yani gider olarak en büyük kalem ev kiraları. Sanırım bu Avrupa genelinde e, bir, bir problem. Yani ev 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 sayısı kısıtlı olduğu için e, ev kiraları biraz e, yüksek e, bizim e, maaşı oranla. Biz ilk eta ilk İrlanda ilk gelince de aslında yaşadığımız en büyük problem buydu. Ev bulabilmek için işte bir sürü ilanlara ilanlar olur. İlana gidiyorsun. Tabii Türkiye'de normalde biz emlakçıyla görüşürsün, eve bakarsın, beğendim dersin, alırsın. Biz bunu bekliyorduk ama İrlanda ilk gelince eve görmek için bakmışsın kırk kişi eve görmek için sırada bekliyor. Herkesin elinde değişik formlarla ev başvurusunda, yani eve aslında beni alın diye başvuruda bulunuyorsun. Daha sonra ev sahibi ve emlakçı başvurular arasından birkaç kişi seçiyor. Tekrar görüşüp en sonunda bir tanesini seç, seç, seçerek e, ev, ev sahibi olabiliyorsun. Bu ilk etapta bizi biraz zorlamıştı. Tabii sonrasında çok şükür bir e, kendimize uygun güzel bir ev bulabildik. Dediğim gibi en büyük kalem ev ev kiraları. Yani minimum bin eurodan başlıyor. E, maksimum yani genelde bin, bin, bin beş yüz, bin altı yüz bandına kadar e, band, bandında dönüyor ev kiraları ve de bu bunlar tabii biraz daha büyük evler. iki bine, üç bine ev çok çok az gö- gördüm. Genelde bin ile iki bin arasında diyebilirim ev kiraları. Şey elektrik varsa e, internet faturası olabilir. İrlanda'da su faturası ödemiyoruz. Yağışın yağış miktarı, yağış bol olduğu için e, su faturası e, ödemiyor insanlar. İlk gelince bize de çok çok farklı gelmişti. Ve de çeşme suyunu içebiliyorsun e, iç, içme suyu olarak. Çok çok bence çok güzel bir suları var. E, diğer kalemde marketi diyebilirim. Yani biz iki kişiyiz. Bizim aylık market giderimiz yaklaşık olarak iki yüz elli üç yüz bandında değişiyor. Ee, tabii bu, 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 bu aralıkta e, Türkiye'ye kıyasla şey diyebilirim. Et, et, et olsun, e, e, bu Türkiye'de daha masraf pahalı olan zeytinyağıdır, e, peynirler, da, da sağlıklı beslenme ürünleri markette gayet e, gayet uygun diyebilirim. Ben sanırsam hükümet politikası olarak böyle e, işlenmiş ürünleri biraz bir tık daha pahalıya satıyorlar. Mesela kola ve cipsi e, diğer alabil, alabildiğin işte ettir, e, peynirdir, sebze, meyveye kıyasla e, bir tık bir tık daha e, pahalı olduğunu gö- görüyoruz. Sanırsam bu şey e, hükümet politikası olarak böyle bir şeyleri var. İlk etapta bize çok farklı, farklı gelmişti. Ama e, genelde burada Bizim Türkiye'de bazen şöyle durumlar oluyor. Mesela bir yerde bir kalem görüyorsun, bir liraysa onun fiyatı on liraya kadar değiştiğini görürken burada benzer ürünlerin fiyatları aslında birisi bir euroysa başka bir yerde iki euro görebilirsin maksimum. Yani fiyat fiyat aralık fiyatlar arasında çok ciddi bir uçurum e, şey şey olmuyor. Yani çok belki çok hafif kalite farkı olabilir ama e, o makas bizim bizim memleketimize kıyasla daha dar. Bize olarak e, tabii Türkiye bizim Türkiye'de pazardaki gibi bir ortam e, e, yok ne yazık ki. Burada genelde paketlenmiş ürünler böyle ikişerli, üçerli e, paketler halinde e, e, farklı farklı meyve meyveler bulunabiliyor. Tabii daha çok trop, tropikal meyveler e, bulabiliyoruz. İşte kış kış meyveleri. Biz Türkiye'deki gibi e, çok taze ol, olmasa da e, idare edecek düzeyde meyve, sebze e, imkanı mevcut.